Merhabalar ve tekrar tarot açılımında karşısındayım ve böyle bir soru soracağız tarot kartlarımızda. Üçüncü kişi var mı? Yani onun hayatında başka biri var mı? Böyle bir soru soralım. Bak, çok sık sorulan bu soru. Üçüncü kişi var mı? Çok sık. bir, iki, üç, dört her zamanki gibi dört tane e, cevap haklarımız var. Bakalım üçüncü kişi onun hayatında var mı? Yani üçüncü kişi derken ben tabii ki aşk anlamdan konuşuyorum yani. Aşkta üçüncü kişi olmaz. Hepimiz onu biliyoruz. Bakalım. Dört tane cevap hakları açtık. Hangisi size daha yakın, hangisini sizin kalbinize daha yakın yatıyor onu seçin lütfen. Birinci, onun hayatında başka kişi var mı? Şöyle söylerim size. Ee, biraz bak, bu kartı ben hiç sevmediğimi artık beni takip eden biliyor. Sevmiyorum. Biraz gözü açık biri e, sizin sevdiğiniz kişi. Bakın, kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Aa, o tarz o tarz olaya meyilli var. Bakın, var. Ee, eğer canlı bile görüşmüyorsa sosyal ağların üzerinde e, görüşme olabileceğini düşünüyorum. Birinci tutan arkadaşlara böyle söyleyeyim. Eğer daha bunlar birlikte olmadılar bilese sosyal ağların üzerinde görüşme var. Birinci tutan arkadaşlar için. İkinci tutan arkadaşlara bakalım. Bir kere siz çok kıskanç bir insansınız. Feci kıskanç olduğunuz için böyle bir şey olmaya da mümkün olmaz. Çünkü burada bir kıskançlık tavan ve öldürürsünüz resmen karşısındaki kişiyi. Yani çok feci tepki e, verirsiniz. Takip ediyorsunuz zaten, sürekli böyle takiptesiniz. Aa, onun hayatında sadece eski dostlar, eski arkadaşlar var ve akrabalar var. Ben üçüncü kişi görmüyorum. Üçüncü cevap bakalım. Üçüncü kişi var mı? Yani başkası var mı hayatında? Böyle söyleyeyim. Aa, karşısındaki kişi duygusal biri. Evet, biraz duygusallık var. Yani duygusallık derken hani ee, biraz meyilli var. Öyle söyleyeyim. Ama şu anda var mı? Yok. Çünkü biraz da yani sizden korkuyor da diyemem. Yani bazı şart, hayatın şartların dolayısıyla şu anda onun hayatında.